MikroRun'da stokların Excel'den aktarımını kolaylaştırmak için standart şablon hazırlanmıştır. Stok kartında Excel aktar kısmından sonra karşınıza çıkan on bir on üç çift sıfır numaralı kartta stok evrak şablonu indir ve göster butonuna bastığınızda bilgisayarınıza şablon standardı olan Excel dosyası inecektir. Bu Excel dosyasına uygun formatta stoklarınızı listeledikten sonra sıfır bir on üç çift sıfır numaralı kartta Excel başlıklarında karşılık gelen kolon adını belirtmelisiniz. Daha sonra dosya adı kısmındaki soru işareti simgesine basarak hazırlamış olduğunuz Excel'in dosya yolunu seçmelisiniz. Devam simgesine bastıktan sonra tüm stoklarınızın Excel'den programınıza aktarıldığını göreceksiniz. Ayrıca bu geliştirme ile birlikte stok kartı Excel aktarımında daha önce olmayan birim iki katsayı kolonu da eklenmiştir.